Manyas ilçesine bağlı bir mahalledir. Mahallede 2022 yılı verilerine göre 290 kişi yaşamaktadır. Mahallede ilköğretim okulu mevcut ve faaldir. Taşımalı eğitim yapılmakta olup PTT acentesi, su şebekesi ve kanalizasyon sistemi bulunmaktadır. Mahallenin il merkezi Balıkesir'e uzaklığı 99, ilçe merkezi Manyas'a uzaklığı ise 10 kilometre olup 26 metre rakımdadır. <laughs> Selamun Aleyküm arkadaşlar. Keşif Arazi Emlak Ajansı'na ve Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Güney Marmara'da çalışıyoruz. Bu bölgede Manyas'ta her türlü tarla, tapa, bağ, bahçe, köy evi, arsa, alım satımını yapıyoruz. En güzel arazilerinizi bize bildirirsiniz. Satmak istediğiniz arazileri, almak istediğiniz arazileri bize bildirirseniz size yardımcı oluyoruz. Büyük bir ekibimizle Arazilerinizi hem havadan hem alttan çekerek kısa sürede müşterilere ulaştırıyoruz. Keşif Arazisi emlak ajansında kalın ve güvenin diyoruz. Hoşça ve sağlık kalın. Sağ